Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nesta'inu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Bugün değerli kardeşlerim altıncı hadise geldik. Ramazan'ın altıncı günü. El hadithu sadisu. altıncı hadis. El helalu vel haramu başlığını işleyeceğiz nasip olursa. Helal ve haram başlığı. Bugün Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin öğretilerinden bir öğreti olan e, yine hadis dersi işleyeceğiz. E, biliyorsunuz hadis dersi okumak, hadis okumak, hadis dersi yapmak demek efendim e, yani Peygamberimizden rivayet edilen bir rivayeti okumak değildir. Hadisler bir disiplin içerisinde insan yetiştirme eğitim programları, insan yetiştirme okulu, insan yetiştirme medresesidir. Dolayısıyla Efendimizin sahabe-i kiramı nasıl yetiştirdiğine bağlı olarak bizler hadisleri okuyoruz ve bizler de onlar gibi olmak, onlar gibi olabilmek, onlar gibi yaşayabilmek için hadis okuyoruz. Bu bağlamda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bugün bize helaller ve haramlar nelerdir, e, tanımı nasıldır, e, bir de helal ve haramın arasında kalan e, ne helal olduğu belli ne de haram, ne de ne helal olduğu belli ne de haram olduğu belli olmayan e, şüpheli şeyler var. Bunlarla ilgili temel çizgiyi verecek Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu öğretiyi bugün almaya çalışacağız inşallah. Hadisimiz e, Buhari ve Müslim'de geçiyor. Abdullah bin Nu'man bin Beşir'in rivayet ettiği hadis. Bismillah diyelim ve başlayalım. An Ebi Abdillahi Nu'man bin Beşir'in radıyallahu anhuma kâle. Abdullah, Ebu Abdullah en-Nu'man bin Beşir radıyallahu anh dedi ki, kâle, şöyle ifade etti. Abdullah en-Nu'man bin Beşir, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini, buyurduğunu, ifade ettiğini duydum. Daha önceki derslerimizde söylemiştik, tekrar edelim. Et-tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrar yüz seksen defa da olsa güzeldir. Semi'tu, şahettu, nazartu şeklinde gelen hadis rivayetleri, hadis rivayetlerinin içerisindeki en sağlam rivayetlerdir değerli kardeşler. Bu birinci maddemiz olsun hatırlatma babından. İkincisi hadisimiz an Ebi Abdillahin Nu'man İbni Beşir'in e, şeklinde geliyor. Buna da ne deniliyordu? An ile rivayet edilen hadislere mu'an'an hadisler, enne ile rivayet edilen hadislere ise mü'en'en hadisler denilir denilmişti demiştik. Yine mu'an'an hadislerden bir tanesi Abdullah e, Abdullah en-Nu'man bin Beşir radıyallahu anhuma diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim, duydum, şahit oldum. Efendimiz şöyle diyor: İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun ve beynehuma müteşabihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas. El halalu beyinun. Haram açık, net bir şekilde ortaya konmuştur. Helal olan da zerre kadar şüphe yoktur. Helalin tanımı, helalin başı ve sonu hem ayetlerle hem de Peygamber Aleyhisselam'ın öğretileriyle çok net bir şekilde ortadadır. Peki yine bunun gibi vav atfediyor bir önceki cümleye. Ve innel harame beyinun. Yine haramlar nedir? Açıktır, nettir, e, ifade edilmiştir. Yine Kur'an çerçevesinde, yine Peygamber Efendimizin hadisleri ve sünneti çerçevesinde. Ama ve beynehuma müştebihatun, ne helal olduğu belli ne de haram olduğu belli olmayan bazı meseleler vardır ki la ya'lemuhunne kesirun minen nasi, insanların birçoğu bunu bilmez. Hmm. İnsanların birçoğu bunu bilmez. Femen itteka şubuhati fekad istebra'a lidinihi ve irdihi. Kim şüphelerden sakınırsa o dinini ve ırzını muhafaza etmiştir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Burada açıklama yapmamız gereken birkaç tane nokta var. Onları ifade edelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söze başlarken, kelama başlarken değerli kardeşler tekid edatıyla başlıyor. İnne edatı Arapçada tekid edatıdır. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte ve lealle şeklinde, lealle şeklinde e, tekid edatları vardır Arapçada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olayın ehemmiyetine binaen, yani bir mesele önemliyse, bir mesele dikkati e, celbetmesi gereken bir mesele ise orada Arapçada bazı ifadeler vardır. Onlarla söze başlanır. Ela mesela, dikkat edin.
Efendim inne, vallahi, oksimu, ehlifu gibi bazı tabirler vardır. Bu tabirler biraz sonraki gelecek olan meselenin önemine binaen, önemine dikkat çekmek üzere ifade edilir. İşte Aleyhisselatü Vesselam bunlardan birisini kullanıyor. İnne, muhakkak ki el helale, helal, beyinun, açık ve nettir. Açık, net, şeksiz ve şüphesizdir. Ve yine tekit edatla devam ediyor. Tekit edatıyla ve innel harame beyinun, yine haram vardır ki o haram nedir? Açıktır, nettir, e, beyindir. Ve beynehuma müştebihatun, bir de ne helal olduğu belli ne de haram olduğu net olarak sınırları çizilmemiş şeyler vardır ki efendim la ya'lemuhunne kesirun minen nas, İnsanların çoğusu bunu bilmez. O zaman burada ne çıkıyor ortaya? İnsanların çoğusu çerçevesi çizilmemiş meseleleri bilmeyebilirler. Bakın dikkat edin bu cümleme özellikle. Açık, net, vuzuha kavuşturulmamış meseleler müştebihat kavramıyla karşılanıyor hadis-i şerifte. Bunları da insanların çoğusu bilmezler diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bilmezler. Peki kim bilir o zaman? Helallerin açık ve net olanları, haramların açık ve net olanlarını insanlar bilebilirler. Bu mümkündür. Ama bunun arasında şüpheli olan şeyler vardır ki insanların çoğusu bilmezler. Kim bilir? Bunu alimler bilir. İlim ehli bilir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. İlimde rasih olanlar bilir. Peki buradan şunu çıkartabilir miyiz kardeşler? Bir insan İslam alimi değilse, bir meselede uzman değilse, bir meselede tahkik ehli değilse, o insan helal ve haram olduğu net belli olmayan şeyleri bilmemek noktasında cahildir. Onun cehaleti de mazerettir denilebilir mi? El cevap denilebilir. Çok rahat bir şekilde söylenebilir. Yani burada meseleyi derinleştirmek isterim ama ders çok uzar. Yani bugün mesela oy verme meselesi değil mi? Oy verme meselesi. Yani insanlar oy verme meselesini Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarıyla açık ve net bir şekilde güneşin yeryüzünü aydınlattığı gibi aydınlanmış meseleler olarak kabul ediyorlar bazı insanlar. Bu çok büyük bir hatadır. Bu ve emsali konular. Kardeşim, oy vermenin sakıncalarının ayet ve hadisle reddedildiği bir başlık yok ki. Oy vermek diye bir başlık yok ki. Oy vermeme diye bir başlık yok ki.
İnsanlar efendim vekalet veriyorlar. İşte bu cümleden sonra iş tafsilata giriyor. Vekalet veriyorsun. E, el vekilu kel asli, vekil asıl gibidir. Efendim e, o, o vekil olan kişinin yaptığı her şeye sen şahitlik ediyorsun. Dolayısıyla verdiğin oy onu temsil. Bütün bak bunlar izah, izah bunlar. Bu izahları bilmeyen bir insan o izahları kendisine anlatmamızla, anlatmamız noktasına muhtaçtır. Dolayısıyla bazı meseleler diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve beynehuma müştebihatun, şüpheli şeyler vardır ki la ya'lemuhunne kesirun minen nasi, insanların çoğusu bunları bilmez. Açık helaller nelerdir? Namaz kıl diyor Cenab-ı Hak. Emrediyor. Zekat ver. Müslüman olan bir kadınla evlen. Helal olan bir ticaret yap. Temiz bir rızık kazan. Bak çok açık ve net yani. Haram olan şeyler neler mesela? Cenab-ı Hak diyor ki içki içme, kumar oynama, zina etme, yalan söyleme, insan kandırma ilahirihi. Yani bak çok açık ve net. Ama bazı şeyler var ki bunlar e, şüpheli. Mesela eşek eti yenir mi? Katır eti yenir mi? At eti yenir mi? Aha hadi buyurun bakalım. Nasıl çıkacaksınız şimdi? Çekirge eti yenir mi? Çıkamıyorsunuz. Yılan eti yenilir mi? Çıkamıyorsunuz. E dolayısıyla demek ki bazı cüz'i meseleler var. O cüz'i meselelerde ilim gerekiyor, irfan gerekiyor, bir ilmi altyapı gerekiyor. Herkesin mutlaka bilmesi gereken şeyler değil bunlar değerli kardeşler. Devam edelim. فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَعِرْضِهِ. Kim şüpheli şeylerden kaçarsa, kaçınırsa muhakkak o dinini ve ırzını muhafaza etmiştir. Dinini ve ırzını korumuştur. Peki şüpheli olan şeylerden kaçınırsa korunmuştur niçin deniliyor da haramlardan kaçınırsa korunmuştur denmiyor? Çünkü haram adresi belli olan, girdiğiniz zaman bizzat harama girdiğinizi, işlediğiniz zaman bizzat haram işlediğinizi biliyorsunuz. Bilerek giriyorsunuz ya da bilmeyerek giriyorsunuz. Bir şekilde haramın ne olduğunu biliyorsunuz. Ha, ama şüpheli şeyler, şüpheli şeylerin adresi açık değil, çerçevesi belirli değil. Dolayısıyla ona girmek ve ondan çıkmak son derece mümkün. Dolayısıyla şüpheli bir şey gördüğün zaman ondan hemen uzaklaşacaksın. Böyle yaptığın zaman ırzını ve dinini muhafaza etmiş olursun diyor Aleyhisselatü Vesselam. Peki ırz ne demek? Dini biliyoruz zaten. Peki ırz ne demek? Dini de bir, bir iki kelimeyle ifade edeceğim yine. Irz demek ins- Türk, Türkçe mantıkla baktığın zaman bir insanın diyelim ki işte hanımını koruması, kızını koruması. Hayır kardeşler, bu değildir. Erkekte de ırz vardır, kadında da ırz vardır. Bu insanın namusu, şahsiyeti, kimliği, kişiliği, Yaratılış gayesi, kulluk hedeflerinin tamamına ırz kelimesiyle karşılık bulur. Dolayısıyla şüpheli bir şeyden kaçınan insan az önceki saydığım şeylerin tamamını emanet altına almış olur. Peki dinini emanet altına almış olur. Dini emin bir noktaya gelir. Nasıl? Şüpheli şeylerden kaçındığı zaman. Diyelim ki sizin elinizde yapmak istediğiniz bir fiiliniz var. Diyelim ki sizin gönlünüzde yapmak istediğiniz bir emeliniz var. Diyelim ki sizin aklınızda hedeflediğiniz bir noktanız var. Fakat bu saydığımız şeylere gitmek için gidiş yollarının mubah olup olmadığını bilemiyorsunuz. Çıkamıyorsunuz işin içerisinden. Peki burada ne yapmak lazım? Ya fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bir bilene sorun diyor Cenab-ı Hak. Bir alime sorarak yolumuzu aydınlatıp devam edeceğiz. Ya da sormuyorsak, soramıyorsak, öğrenemiyorsak, sonuca gidemiyorsak o yapmak istediğimiz şeyden vazgeçeceğiz kardeşler. Neden? Çünkü şüpheli mi? Madem ki adı şüpheli, o zaman oradan uzak duracağız ki dinimizi selamet altına alalım. Çünkü din, insan, bir mümin insanın sadece kendisi için yaşadığı şeyin adıdır. Kendisi için yaşanılan şey şüphe ile devam ettirilemez. Şöyle bakalım bir beşer aklıyla. Bir Müslüman evli, hanımı var ama hanımından sürekli şüpheleniyor. Hanımının kendisinin ırzına, namusuna, canına ve malına zarar verebilecek noktada bir şüphe içerisinde. Yani tam bilmiyor şüphe, yani bu şüphesi onu tam bir netliğe götürmüyor. Acaba zarar veren pozisyonda mı değil mi bilmiyor. Peki bu insan nereye kadar bu şüpheyle yaşayabilir? Bu insan nereye kadar bu zulümle yaşayabilir? Bu çok büyük bir zulümdür değil mi? Bir insanın eşi için böyle bir şey baktığı zaman, düşündüğü zaman, böyle bir psikolojik dünyaya girdiği zaman nasıl hayat onun için çekilmez hale gelirse ki bir eş nedir yani neticede? Dinimizle kıyasladığımız zaman, İslam'la kıyasladığımız zaman, cennetle ve cehennemle kıyasladığımız zaman nedir yani? Bir eştir, kadın olabilir, bu erkek olabilir, fark etmez. Efendime söyleyeyim, erkekseniz talaklarını verirsiniz, kadınsa e, sizi boşar, ya sizden ayrılır, geçer gider. Ondan sonra herkes kendi hayatına bakar. Bu kadar basit bir paket bu normalde. Fakat bu bile insanın hayatını zehir etmeye yetiyor değil mi? Eşinden şüphelendiği zaman. Peki, peki bu mantığın aynısını alalım, dinimize götürelim. Yaptığımız bir amel var. Bu yaptığımız amel helal mi, haram mı?
Nedir mesela bu helal mi haram mı bilmediğim şeylerden bir tanesi? Az önce bir iki cümle söylediğim bir at eti mesela, bir eşek eti, bir katır eti mesela, yenilen şeylerden. E, içilen şeylerden bir tanesi nebiz diyorlar, nebizgiller diyorlar mesela. Yani çok iç, içtiğiniz zaman insanı sarhoş eden, az içtiğiniz zaman sarhoş etmeyen nebizgillerden bir içecek. Acaba içilir mi içilmez mi? Fukaha bu noktalarda ne yapmış? E, ihtilaf haline girmiş. İşte az önceki söylediğimiz at, katır, eşek vesaire, bunların eti yenilir mi yenilmez mi? Bak şüpheli şeyler bunlar. Yaptığınız zaman amel olarak günaha giriyorsanız ne olacak? E, yapmadığınız zaman günaha girmiyor da olabilirsiniz. Tamam. Günaha girmediğimiz zaman sıkıntı yok. Ya günaha giriyorsak işte burada İslam diyor ki burada sen ne yapacaksın? Kendini koruyacaksın. Kendini koruyacaksın. Eğer kendini korursan fakat istebra'a li dinihi ve irdihi, dinini ve ırzını muhafaza etmiş olursun diyor. Cenab-ı Hak helal olan ve e, hiçbir kendisi noktasında şüphede olunmayan yiyecek içeceklerden bahsetmiş midir? Evet. Normal bildiğimiz su, kar suyu, yağmur suyu, inek eti, koyun eti, deve eti, sığır eti, bütün bunlar helal midir? Çok nettir. E, o zaman bir helal var net, bir de haram var, içki, kumar, zina gibi. Bir de bunun ikisinin arasında şüpheli şeyler var. O zaman şüpheli şeylerden kaçınacağız ki bu takvadır. Şimdi bunu da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çok ilginç bir ifadeyle örneklendiriyor tabiri caizse. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Kim şüpheli şeylere dalar, şüphe ettiği şeyleri yapar, şüpheli şeyleri işlerse o ne yapmış olur? Harama dalmış olur diyor. Neden? Çünkü İslam hukukunda bir şeyin helal olduğu ile ilgili elinizde net delil yoksa o zaman o şüpheli şeye girer, şüpheli şeyi yapan adam harama girmiş olur. Neden biliyor musunuz? Bunun da altındaki mantık şudur kardeşler. Eşyada asıl olan ibahadır kaidesidir. Eşyada asıl olan ibahadır, mubah olmasıdır. Yani elimizde ne var? Bir amel işleyeceğiz. Ne var? Bir şey düşüneceğiz. Ne var? Efendim bir şey yiyeceğiz, içeceğiz vesaire. Bütün bunlarla ilgili o şeyin bizzat kendisi mubah ise, ibaha literatürün içerisindeyse sıkıntı yok. Peki ibaha literatürün içerisinde değilse ne olacak? O zaman bu şüpheli şey olacak. E şüpheli şeye girdiğin zaman <laughs> ne olacak o zaman? Aleyhisselatü Vesselam ifadesine göre وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبْهَاتِ, kim şüpheli şeylerin içerisine girer dalarsa وَقَعَ فِي الْحَرَامِ, harama vaki olmuş, haram vaki olmuştur, haram gerçekleşmiştir diyor. Bak burası dikkat edin, çok önemli. Yani şüpheli bir şeye daldığı zaman bir şüphenin nasıl harama dönüştüğünün mantığını anlattım az önce ibaha örneğini verirken. Bunu da Efendimiz şöyle örneklendiriyor.
Kerra'i. Bu kişi şüpheli bir amelde bulunan kimsenin örneği kerra'i, bir çoban gibidir diyor. Yer'a, öyle bir çoban ki yer'a, güdüyor. Koyunu var, kuzusu var, ineği var, danası var, devesi var vesaire. Bunları güdüyor. Tamam. Dağlarda, bayırlarda, çayırlarda, çimenlerde. Ama nasıl? Havlel hima. Muhafaza edilmiş, korunmuş, etrafına duvarı çevrilmiş ya da çiti çevrilmiş bir şeyin etrafında güdüyor hayvanlarını. Yuşiku, neredeyse en yerta'a fihi, o çobanlık yaptığı hayvanlar neredeyse o etrafı çevrilmiş, çitlerle örülmüş şeyin içerisine girivereceklermiş gibidir diyor. O zaman burada bir şey çıkıyor ortaya. Bir çoban var, koyunlarını güdecek. Koyunlarını birisinin maharim dediğimiz, koruma altına aldığımız çit etrafı, etrafı çitlerle çevrili olan şeyin etrafında hayvanlarını yaymaması lazım ki o kimse şüpheli bir durumda bulunmamış olsun. O etrafı çevrili e, duvarla ya da çeperle ya da telle ya da bilmem neyle çevrili şeyin etrafında hayvanlarını güderse ne olur? Yuşiku, sanki oluverecekmiş gibi olur. Sanki gerçekleşiverecekmiş gibi olur. Ne gerçekleşecekmiş gibi olur? En yerta'a fihi, o korunmuş, çerçevesi çizilmiş, çitlerle çevrilmiş duvarı aşıp içerisine hayvanları giriverecekmiş gibi olur diyor. O zaman nedir bu? Bu şüpheli bir şeydir. Girme ihtimali olan bir şeydir. Buradan uzaklaşacak. Ela, dikkat edin. Ve inne likulli melikin hima. Her bir melikin himası vardır. Muhafaza ettiği, e, koru, ko, koruma altına aldığı e, alanı vardır. Ela ve inne himallahi maharimuhu. Dikkat edin. Allah'ın da himası vardır. Koruma altına aldığı, girmeyin, yapmayın, etmeyin dediği şeyler vardır. Onlar da haram olarak belirlediği şeylerdir. Ela, dikkat edin. Ve inne fil cesedi mudgaten. Cesette bir et parçası vardır. İzâ salahat salahel cesedu kulluhu. Eğer o mudge, yani o et parçası salih olur, temiz olur, nezih olur, saf olursa salahel cesedu kulluhu, cesedin tamamı, insanın bedeninin tamamı e, salih olur, rahat olur, huzurlu olur, sekinet içerisinde olur. Ve izâ fesedet, o mudga dediğimiz et parçası eğer fesat içerisindeyse, ifsad olmuşsa, bozulmuşsa, kararmışsa, çirkin hale gelmişse, fesedel cesedu kulluhu, bedenin tamamı ne olur? Fesada uğrar. Ela, dikkat edin, ve hiyel kalbu, işte bu nedir? O et parçası, o kalptir diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Burada da bir iki kelime söyleyelim ve dersi bitirelim inşallah kardeşler. Diyor ki her bir melikin melik kavramını kullanmasının sebebi şu. Melik demek, hükümdar demek, padişah demek, efendim emredebilen, hükmedebilen, efendim e, hapiste olan bir insanı hürriyetine kavuşturabilen, efendim hür olan bir insanı hapse atan bir insan olabilme özelliği olduğu için meliklerin, her bir melikin koruma altına aldığı, muhafaza altına aldığı şeyleri vardır diyor. Yani üst seviyedeki kimlik sahibi insandan örnek vermesinin sebebi bu. Yani bir tane köylü Ahmet Ağa'dan örnek verse mesela, gariban yani. Onun her tarafı güç olsa, her tarafı kuvvet olsa, her tarafı koruma olsa, her tarafı yani bir yerlerini koruma altına almış olsa ne olacak ee, diye düşünülebileceği için Aleyhisselatü Vesselam insanların içerisinde en yüksek makamda olan varlıklardan bahsetmiş ki o bir melik olabilir, kral olabilir, cumhurbaşkanı olabilir, başbakan olabilir vesaire. Efendim, ha bir melikin, bir kralın koruması vardır diyor. Cenab-ı Hakk'ın da bir koruması vardır. Rabbimizin de yasakladığı şeyler vardır, helal kıldığı şeyler vardır diyor. Pekala Cenab-ı Hakk'ın yasak kıldığı şeyler nelerdir kardeşler? Bir müminin, bir Müslümanın <clears throat> ilk önce ve birinci maddeye koyması gereken ve Rabbimizin mutlak surette yasakladığı şey nedir? Şirktir kardeşler. Şirk Cenab-ı Hakk'ın asla affetmeyeceği şeydir. Şirkin dışında büyük günahlar vardır. Onlar nelerdir? Anneye babaya isyan etmektir. Haramları işlemektir. Adam öldürme haramı gibi, intihar etme haramı gibi, içki içme, kumar oynama haramları gibi. Tabi buraya girersek iş uzar. Yani şirk nedir? Şirkin çeşitleri nelerdir? Ee, hangi e, davranışlar, fiiller, ameller, iki, a, akide biçimi ve inanç biçimi şirke girer? Bunları şu anda e, konuşmayacağız. Konuşursak ders uzar yani. Efendim, ikinci madde de e, kalp, e, vücutta bir kalp vardır. Eğer o fesada uğramışsa bütün beden fesada uğrar. Eğer salihse, düzgünse bütün beden salih ve düzgündür diyor ya Aleyhisselatü Vesselam e, hadis-i şerifte. Ha, o zaman pekala burada sormamız gereken bir şey var. O da şu. Neden Aleyhisselatü Vesselam burada kalbi kullanmıştır? Niçin kalp diyor? Niçin akıl demiyor? Niçin zeka demiyor? Niçin basiret demiyor? Hikmet demiyor? Değil mi? İnsanda var olan kuvvelerden bir kuvveyi niçin kullanmıyor? Çünkü değerli kardeşler, insan için en önemli şeylerden birisi karar merciidir. İnsan için en önemli şeylerden birisi karar merciidir. Karar. Peki karar mercii neresidir insanda? Akıl mıdır? Vicdan mıdır? Namus mudur?
Nedir yani böyle? Adalet değil değil. İnsanın vücudunda bir tane merkez vardır. O merkez karar merciidir. O da kalptir değerli kardeşler. Uzun bir hadisin sonunda diyor ki ee, eğer bir meselede cevap bulamadığınız ya da cevabını size öğretecek bir alim, bir ilim adamı bulamadığınız bir mesele olursa istefti kalbek diyor. İfade böyleydi, hafızam beni yanıltmıyorsa. İstefti kalbek, kalbine fetvayı sor diyor aleyhissalatü vesselam. Çünkü kalp insanın, hatta kafirin kalbi bile doğruyu bulmak istediği zaman ona çok hızlı bir şekilde yardımcı olur. Çok hızlı bir şekilde. Çünkü kalbin merkezindeki karar verme merciği, adalet noktası, doğru ile yanlışı birbirinden ayırabilme meselesi Cenab-ı Hakk'ın insan denen varlığa yüklediği özel bir e, meseledir. Kalp demek sadece vücuda kan pompalayan bir uzuv değildir. Orası aynı zamanda bir merkezdir. Mesela İslam hukukunda çok tartışılmıştır alimler arasında. Kalp ile akıl arasında, kalp ile affedersiniz beyin arasında. Kalp ile beyin arasındaki ilişki biçimi. Yani kalp mi önemlidir yoksa akıl mı önemlidir? Bazı alimler demişlerdir ki akıl önemlidir, beyin önemlidir. Çünkü beyin motordur, merkezdir, düşünme noktasıdır. Bir kısım alimler demiş ki hayır, beyin ve akıl her ne kadar düşünme merkezi olursa olsun onun düşündüğü şeyin doğruluğunu ya da yanlışlığını tasdik edecek nokta kalptir diyorlar. Evet, biz de bu noktada kalptir diyen özellikle İmam Kurtubi rahimehullah bu meseleye çok iyi değinmiştir. Özellikle bu meseleyi öğrenmek isteyen kardeşlerimiz Hatamallahu ala kulubihim ayet kelimelerine baksın Bakara suresinin e, ikinci sayfasındaki İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Onlara uyar, onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar inanmazlar. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâvetun ve lehum azâbun azîm ayet kelimesindeki hatamallahu ala kulubihim kısmı onların kalpleri mühürlenmiştir. Kalpleri katıl, ka, kapalıdır ifadesinin içerisine daldığınız zaman alimlerin kalp ve akıl arasındaki ilişkisini nasıl anlattıklarını çok daha iyi görmüş olursunuz değerli kardeşler. Evet. Az önce ben biliyorum şimdi bu dersi dinleyen kardeşlerden bir kısmı diyecek ki hocam yine grubunuz yok, dersi gruba yapmadınız. Evet, az önce grubumuz vardı, talebeler vardı, ders yapıyorduk. Ders yaparken efendim çiftliğe bir tane vinç gelmiş, bir alet kaldıracaklar burada. Ağır bir süt tankı var. Onu kaldıracaklar. Dersi böldüler arkadaşlar.
Ders bölündü. Efendim parçalandı. O dersi yayınlayamadım tabii. E, yarım kaldı. Tekrar e, gençleri ben kendi hallerine bıraktım. E, diğer tarafa geçtim ve burada <laughs> affedersiniz seyircisiz ders yaptık tekrar. Allah hakkımızı hayırlısı nasip etsin. Bu dersleri anlamamızı Cenab-ı Hak idrak etmemizi nasip etsin. Bize anlatma kolaylığı, size de anlama kolaylığı nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.